Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün güzel bir oyuncu kulaklığı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu kulaklık zaten kapak resminden görmüşsünüzdür az çok. Benim gerçekten bir senedir hayalini kurduğum bir kulaklıktı. Ee, gerçekten çok merak ettiğim, şeklini çok beğendiğim bir kulaklıktı. Şu an bu kulaklığı arkadaşlar dört aydır kullanıyorum. Ve size uzun kullanım testini gerçekten e, sıkıcı olmayacak bir şekilde videoyla, detaylarıyla anlatacağım. Umarım hiçbir tarafını atlamadan güzel bir video çekmiş oluruz. Bu videoda gerçekten arkadaşlar e, kulaklığın artılarını eksilerini sizlerle paylaşacağım. Rakipleriyle olan e, artılarını eksilerini de paylaşacağım. Ve gerçekten bu kulaklığı ben bir senedir almayı çok istiyordum. Ee, bununla ilgili detayları da paylaşacağım birazdan. Hadi şimdi inceleme videosuna önce kutu açılışıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar elimizdeki kulaklık Corsair Void R G B serisi yedi nokta bir, e, surround ses özelliği olan güzel bir kulaklık. Oyuncu kulaklığı olarak geçiyor. Mobil telefonlarda falan kullanamıyorsunuz. Sadece U S B çıkışlı bir kulaklık. Ben bunu daha çok hani Counter'daki ve Call of Duty'deki performansımı arttırmak için, e, ses kasma olayını çözebilecek miyim? Yeterince ses kasıp rakipleri ben de duyabilecek miyim? Malum o oyunlarda genelde Avrupa'daki oyuncular çok kaliteli kulaklıkları çok ucuz fiyatlara alıp kullandıkları için, e, online oyunda da bizim Türk oyunculara biraz hezimet yaşatıyorlardı. Ses kasmadan dolayı, e, bayağı bir üstünlük, e, maçlarda, oyunlarda üstünlüğü ele geçiriyorlardı. Fakat dört aydır bu kulaklığı kullanıyordum. Dikkatimi çeken en çok ş-, e, şey oldu arkadaşlar. Bu kulaklığın diğer Call of Duty ve C S G O'dan ziyade sanki böyle P U B G'ye özel üretilmiş gibi geldi bana. Çünkü P U B G ve P U B G Mobile'de inanılmaz, e, ses kasma olayı diğer kulaklıklara, hatta bundan daha pahalı olan SteelSeries'in Arctis beş kulaklığına göre bir tık daha iyi gibi geldi bana. Şimdi kutu açılışına geçelim. Kutusu böyle gerçekten sarı siyah, çok tarz sık, şık bir kulaklık olmuş. Fakat, e, benim yeni bir oda düzenim var. Videoları böyle biraz arka planda dekor olsun diye çekmeyi deneyeceğim. İnşallah video çok karanlık çıkmaz. E, da, değişik bir ışık düzeniyle videoları çekmeye çalışıyorum. Bakalım. Yani kameramız değişmedi. Yine cep telefonundan çekiyoruz Samsung A yedi ile. E, bir <laughs> kamera alacaktım ama alamadık maalesef. Fiyatlar uçtu gitti. İnşallah ama videoda görüntü kalitesi kötü değildir.
Şimdi şöyle güzel bir kutusu var. Kutunun içi, kutu içerisinde çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Yine kutu içinden kutu çıkıyor. Bu hop böyle pizza ustası gibi çeviriyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar kutunun içinde sadece kulaklığımız ve garanti kılavuzu var. Onun dışında e, pek fazla bir şey yok. Bir de mikrofonun e, ses tüyü var. Yani o mikrofonun tüyleri oluyor, şuraya takıyoruz. Ondan var. Onun dışında başka bir şey yok kutunun içinde. Böyle basit bir sıradan kutusu var Corsair'in. Ama dış kutusu gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar ee, kulaklığı daha sonra videonun ilerleyen bölümlerinde kulaklığı size zaten aydınlatmalarını, R G B'lerini, yazılım programını, oyun testini falan hepsini göstereceğim. Önce ilk izlenim olarak ben bu kulaklığı alırken tipine göre hem ses hem ses kasma kalitesi hem de tipinin güzelliği açısından ben çok istiyordum bu kulaklığı. Bunun teknik özelliklerinden en sevdiğim yanı diğer e, rakiplerine göre yirmiye otuz hertzlik bir e, ses kasma frekansı var. Yani bu frekans aralığında bu fiyat seviyesinde gerçekten çok iyi bir şekilde ses kasabiliyorsunuz. Zaten bu kulaklığın amacı bu. C S G O, P U B G Mobile, P U B G ve Call of Duty tarzında oyunlarda özellikle rakibin sesini daha iyi duyabilmek, silahların sesini daha iyi duyabilmek. Hatta World of Tanks oynarken bile arkanızdaki ağacın devrildiğini bile net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Onun için üretilmiş özel bir kulaklık ama tipi de gerçekten çok yakışıklı. Şimdi size öncelikle bu kulaklığın eksi yönlerinden bahsedeceğim. Birinci olarak arkadaşlar Discord'da konuşurken kulaklığın çok e, kötü bir mikrofonu yok. Ama oyunlarda yayın yapacaksanız e, mikrofon biraz ağzınıza yakın tutmanız gerek. Hatta mikrofonu şöyle bir şey yapmışlar. Şu, bu mikrofonun ucu Allah'tan kıvrılabilme özelliği var. Yani kıvrılıp böyle e, ağzımıza daha yakın bir şekilde yerleştirebiliyoruz. Eğer öyle olmasaydı gerçekten oyun ve video kaydı yapacaksanız mikrofon sesi biraz e, az gelebilir. O konuda mikrofonda bir sıkıntı var ama ses kalitesi olarak kesinlikle bir sıkıntısı yok kulaklığın. Discord'da çok rahatlıkla konuşabilirsiniz. Çok rahatlıkla arkadaşlarınızla anlaşılabilir bir şekilde görüşebilirsiniz. Ama dediğim gibi mikrofon kalitesi SteelSeries, hani marka vererek söyleyeceğim, SteelSeries ve Rampage'in bir tık gerçekten altında. Hani kalitesi de derken mikrofonun ses kalitesi değil, sesin karşı tarafa gitme seviyesi olarak sesi biraz az alıyor mikrofonu. Öyle bir sıkıntı var. Onun dışında Onun dışında arkadaşlar diğer e, bir eksi yön olan, ya gerçekten çok yakışıklı, tamam on numara duruyor kamerada, her şeyde. Ama kafanızı acıtmıyor. Şu altındaki sünger gerçekten çok güzel yapılmış, e, kaliteli bir sünger ve kalın bir sünger arkadaşlar. O yüzden kafanızı acıtmıyor. Fakat şöyle söyleyeyim size, bir buçuk iki saatin üzerindeki kullanımlarda eğer bu kulaklık petleri içeri doğru dönüyor. Hani bu şekilde, ama ben çok hiç kullanmıyorum. Onu da neden sürekli anlatırlar onu da anlamış değilim. Yani bir kere olsun şu kulaklığı petlerini içeri doğru kıvırarak böyle göğsüme koyarak kullanmadım yani. Şu kulaklık petleri arkadaşlar malzeme kalitesi gerçekten mükemmel. Ya zaten Corsair'in malzeme kalitesi konusunda sıkıntı yaratacak bir ürün çıkaracağını ben zannetmiyorum. Malzeme kalitesi gerçekten çok güzel. O konuda sıkıntı yok. Tek sıkıntı, eğer kulaklarınız benim gibi büyükse biraz bu kulak petleri biraz ufak arkadaşlar. Bir, bir buçuk saat üzeri kullanımlarda, bir buçuk iki saat üzeri kullanımlarda biraz ağrı yaratabilir. Şunu bir çıkarayım, bir on dakika kulaklığım, kulaklarımı dinlendireyim diyebilirsiniz. Yani kullanımlarda biraz ağrı yaratabilir. Onu bir kere bir söyleyeyim. Biraz da sert yani. E, kulak süngerleri de aynı zamanda hem ufak olduğu gibi biraz da sert olduğu için bu ağrıyı yaratıyor. Şu oldukça da kalın bir sünger. Onun dışında arkadaşlar kablo kalite, e, diğer bir eksi yönünü söyleyecek olursam, şimdi eksileri önceden söyleyeyim ki artıları da geçeceğiz. Diğer bir eksi yönü arkadaşlar, kablo uzunluğu gerçekten bana kısa geldi. bir nokta seksen metre, yani bir seksen kablo uzunluğu var. E, bu bana yetersiz geldi. Rakipleri olan Rampage'in iki metre SteelSeries'inde yaklaşık iki buçuk metre, iki otuz metre uzunluğa sahip olduğunu düşünürsek ki o uzunluklar gerçekten masadan kalkıp bir yere giderken, işte odanın ışığını açarken, bir şey yaparken, bir yere uzanırken size gerçekten fayda sağlıyor. Kulaklığı kulağınızdan çıkartmadan işinize devam etmenizi sağlıyor. Bunun kulaklığın e, mesafesi bana biraz yetersiz geldi. En azından iki metre, iki yirmi falan olsaydı Corsair markası neden kablodan yirmi otuz santim kısmış bunu anlamış değilim. Teknik verilere geçecek olursak arkadaşlar, dediğim gibi bu kulaklığın frekans aralığı yirmiye otuz megahertz aralığında. Bu aralık sizin ses kasmanız için yeterli bir seviye. Ayrıca şöyle söyleyeyim, bu fiyat seviyesinde, yani sekiz yüz lirayla bin iki yüz lira arasındaki fiyat seviyesindeki kulaklıklarda bu frekans gerçekten e, yeterli geliyor. Bunun üzerinde frekans sunan tek bir kulaklık var. Onunla e, SteelSeries Arctis Pro modelinde yirmiye kırk hertz olarak bir frekans seviyesi var. Yani tek e, rakibi o ama o aslında bunun rakibi değil. O bir üst segment bir kulaklık. Hani SteelSeries Arctis beşin Bir tık üstünde olan bir kulaklık o. Onda gerçekten mükemmel ses kasabiliyorsunuz ama onunla incelemesi gelecek, büyük ihtimalle alabilirim onu. Ee, şöyle bir şey var. O kulaklığın fiyatı iki bin liranın üzerinde arkadaşlar. iki iki buçuk civarında bir fiyatı var. Dolayısıyla onunla bunu karşılaştırmamız mantıklı olmaz. Çünkü bu bin lira seviyesinde bir kulaklık. Ee, ve gayet fiyatına göre yeterli bir ses seviyesi var. Ve şu anda günümüzde de kulaklıkların fiyat seviyelerinin hani dört yüz beş yüz liralara, biraz üst modellerin altı yüz liralara ulaştığını görürsek, ulaştığını görüyoruz. Eğer gerçekten ses kasacaksanız ve durumunuz buna müsaitse arkadaşlar, bu hani bir üç yüz beş yüz lira fazla verip gerekirse taksit yaptırıp, eğer olayınız ses kasmaysa en azından bu kulaklığı almanızı ben size tavsiye ederim. Ses kasma konusunda. Özellikle P U B G ve P U B G Mobile oyuncuları için arkadaşlar bunu söylüyorum. Şimdi artılara ufak ufak başlıyorum arkadaşlar. Bu kulaklığın artıları, birincisi kablo kalitesi güzel. Kablo kalitesi SteelSeries'ten bir tık daha iyi. Daha kalın bir kablosu var. Malzeme kalitesine geçecek olursak arkadaşlar, şu üzerinde gördüğünüz plastik gerçekten çok kaliteli bir plastik. Aynı zamanda şu yandaki alüminyum kulağın etrafını kaplayan çıtalar gerçekten çok şık bir görüntü sunuyor. Aynı zamanda çok da sağlam bir malzemeden oluşuyor. Bu kulaklığın üstü her zaman gibi ayarlanabilir özelliği var. Böyle bu şekilde e, aşağı yukarı çekerek burayı kulağınıza, kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Malzeme kalitesinde bir diğer şık özellik arkadaşlar. Şuradaki Corsair yazısı, bilmiyorum görüyor musunuz? Malzeme kalitesinde bir diğer özellik arkadaşlar. Şurada R G B aydınlatmalı Corsair ışıkları var. Bu e, gerçekten çok şık bir görüntü sağlıyor. Bunu zaten birazdan görsellerini paylaşacağım sizinle. E, burada piyano black kaplamalı. Burada Corsair logosunu kaplayan, böyle kulaklığın, kulaklığın dışını kaplayan çok güzel bir piyano black kaplama yapmışlar. O da çok şık bir görüntü gerçekten oluşturuyor. Bu kulaklık R G B aydınlatmasını size yazılım üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Yazılım üzerinden çok farklı efektlerle e, aydınlatma sağlıyor. Bu da değişik bir ortam yaratıyor. Yani daha güzel bir ortam yaratıyor kulaklık açısından.
Evet arkadaşlar, Corsair kulaklığın iCUE denen yazılımını indirdikten sonra bilgisayarımıza bu şekilde geliyor. Burada hazır efektler var. Dilerseniz bunları da uygulayabilirsiniz. Kulaklık resmine tıkladıktan sonra burada solda light efektleri ayarlayabildiğiniz e, liste çıkıyor. Bir altında equalizer ayarlarını buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ben oyunlar oynarken şu side tone'u kapatmanız gerekiyor sesinizin yap-, yankı yapmaması için.
Ee, hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Surround özelliğini aktif olarak kullanırsanız bu kulaklık biraz daha başarılı oluyor. SteelSeries'te bunu kapattığınızda stereo olarak kullandığınızda daha iyi oluyor ama bunda aktif olarak kullandığınızda oyunlarda daha iyi ses kasabiliyorsunuz. Equalizer ayarım bu şekilde şu an için. F P S e, ve Movie Theater açık bende. Bass Boost açık. Onun dışında Pure Direct denen özellikler açık. Bunu e, kapatabiliyorsunuz. Tekrar basıp stereo'ya geçirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim esas mevzuya arkadaşlar. Equalizer ayarlarını buradan artıya basarak tekrar kişiselleştirebiliyorsunuz. Lighting efektlerine geldikten sonra burada oldukça geniş bir yelpaze sizi karşılıyor. Gerçi bu ışıkları da kimse görmüyor sizden başka ama hatta siz bile göremiyorsunuz <laughs> kulağınıza taktıktan sonra. Burada arkadaşlar değişik efektler var. Bunları seçip kullanabilirsiniz. Bu efektleri kişiselleştirebiliyorsunuz. Mesela şurada preset var. Preset'e bastıktan sonra burada tekrar yeniden mesela ışığı kapatmak istiyorsanız bunu no effect diyorsunuz, kapatıyorsunuz. Buradaki ışık kullanılmıyor. Burada rainbow gökkuşağı efektini alabiliyorsunuz. Bunun yankılanma hız şeklini e, ayarlayabiliyorsunuz buradan. Ondan sonra arkadaşlar statik olarak renk belirleyip tek bir renk olarak yanmasını sağlayabilirsiniz. Kırmızı yapabilirsiniz, beyaz yapabilirsiniz, mavi yapabilirsiniz falan böyle. Buradan statik olarak tek ayarlayabilirsiniz. Ben genelde Color Wave kullanıyorum. Bu, burada e, renk dalgaları var. Seçtiğiniz iki tane renk arasında geçiş yapıyor. Genelde benim en çok kullandığım yine e, efektlerden biri olan Rainbow Wave var. Yani gökkuşağı dalgası denilen e, bir efekt var. Bunun renkler değişe değişe böyle kulaklığın üzerinde kullanıyor. Bunun hızını bir tık düşürebiliyorsunuz. Daha yavaş renkler geçişleri daha yavaş olsun istiyorsanız bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Yazılım da bu şekildeydi arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Ha, bir diğer e, eksi özelliği söylemeyi unuttum arkadaşlar size. Mikrofonu susturma tuşu burada. Bu benim gerçekten hiç o, hoşuma gitmedi. Çünkü böyle e, kulaklığa yani şöyle taktığınız zaman şöyle taktığınız zaman o mikrofon tuşunu kapatmak istediğinizde bunu zaten otomatik yukarıya kaldırdığınızda sesi kesiyor. Hani mikrofon sesini zaten kapatıyor ama bunu kaldırmak istemediniz diyelim veya kaldırmayı unuttunuz, bir şey oldu. Ya şu kulaklığı kapatma tuşuna şöyle basmak için burayı bir arıyorsunuz. O biraz e, pratik olmamış. Mikrofon da e, dediğim gibi şöyle biraz eğip ağzınıza yakın, böyle hatta ağzınızın neredeyse içine sokmanız gerekiyor. O B S'te veya Twitch'te yayın yapıyorsanız, YouTube'da video kaydı yapıyorsunuz, yapıyorsanız. Yani Discord'da bir problem yaratmıyor ama Twitch'te e, bayağı bir ses karşı tarafa bir tık az gidiyor gibi sanki.
Alt kısmında arkadaşlar ses açma, ses kısma butonları var. Buraya böyle basılı tutarak da hızlı bir şekilde ses açıp ses kapatabiliyorsunuz. Yani izlediğiniz videonun sesini kısabiliyorsunuz. Bu, bunun yeri gerçekten pratik ve parmağa uygun bir şekilde yapılmış. Hemen şuradan böyle pıt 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 açıp kapatabiliyorsunuz. O güzel olmuş. Ama mikrofon tuşu daha pratik bir yere konulabilirdi. Mesela şuraya konulabilirdi. Buradan SteelSeries'te gibi hemen buradan basıp veya şu ses açma kapatma butonunun yanına şuraya bir tuş olarak koyulabilirdi. Yani şurada olması pek pratiklik konusunda çözüm sunmadı bana açıkçası. Evet arkadaşlar, kulaklığın şimdi artılarına ufak ufak geçiyoruz. Ee, dediğim gibi kulaklığın en önemli artısı gerçekten çok güzel malzeme kalitesi var. Çok şık bir kulaklık. Arkadaşlar bu kulaklık hakkında biraz gevezelik ettiğimin gerçekten farkındayım. Fakat az bir para değil. Yani bin lira, bin beş, bin, yani dokuz yüz lirayla bin iki yüz lira arasında bir fiyat ödüyorsunuz bu kulaklığa. Ben bunu e, İtopya'dan almıştım. beş yüz kırk liraya düşmüştü. Kasım, Eylül ayındaki indirimlerde, yanılmıyorsam iki bin yirmi birin Eylül ayındaki indirimlerde beş yüz kırk liraya almıştım ben bu kulaklığı arkadaşlar. İtopya üzerinden aldım. Ee, oranın bazen böyle gerçekten çok <laughs> abuk subuk çılgın indirimleri oluyor. Ee, fakat şu anki fiyatlar malum dolar kurundan dolayı ülkede artık her şeye ulaşmak çok zor oldu. Çok büyük fedakarlık istiyor. O yüzden paranıza değip değmeyeceğini size detaylı bir şekilde anlatabilmek için ben bu kadar detaylara değiniyorum. Az para değil arkadaşlar, bin lira bin beş yüz lira para veriyorsunuz. Çalıştığınız asgari ücretin dörtte birini bir kulaklığa veriyorsunuz. Yani yaklaşık sadece bir hafta on gün bu kulaklık için çalışıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden paranızın hakkını ve karşılığını alabileceğinizi görüp görmeyeceğiniz için bazen ince detaylara fazla değiniyorum. Ee, R G B aydınlatmaları gerçekten çok kaliteli. Ve yanılmıyorsam eğer Philips'in aydınlatma sistemi kullanılıyor içinde. Öyle bir araştırma yapmıştım. Gerçekten çok kaliteli bir R G B aydınlatması var. Oyunlardaki ses kasması gerçekten başarılı. Bunu zaten biraz sonra size oyun detayına geçtiğimiz zaman anlatacağım. Onun dışında müzik veya film izlerken gerçekten sesi hem kaliteli olarak alabiliyorsunuz hem de sesi biraz daha fazla bas ağırlıklı alabiliyorsunuz. Yani mesela bunu diğer SteelSeries'in kulaklıkları video ve müzik izlemek için, film izlemek için biraz daha e, eksik kalıyor bunun yanında. Neden? Çünkü bu kulaklık biraz daha fazla hem sesi veriyor, bas olayı biraz daha fazla bu kulaklıkta. Yani basları daha belirgin bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar kutunun alt tarafında Türkçe kullanım kılavuzu var burada. Ben daha bunu hiç sökmedim bile. Ee, eğer ararsanız Türkçe kullanım kılavuzu kutunun altında arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyun kasmada da benim P U B G videomu size şimdi izleteceğim. Corsair mikrofondan kaydediyorum konuşmayı şu anda. Mikrofonla buradan kaydını görmüş oluyorsunuz. Bakın çok net bir şekilde sesin, merminin nereden geldiğini, adamın nereden sıktığını çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz.
Aha, burada bir tane daha var. Çok güzel.
Yani ses olayını nokta atışı bir şekilde anlayabiliyoruz arkadaşlar. Özellikle P U B G'de nereden ateş edildiğini gerçekten nokta atışı bir şekilde anlayabiliyoruz arkadaşlar. C S G O'da da bunun bir tık altı performans olmasına rağmen yine oldukça başarılı bir ses kasma olayı var kulaklıkta.
Ha, gördüm seni.
Direkt nokta atışı o, o bölgeye açıyorum dürbünü, gördünüz mü? Bakın ayak seslerini duyuyorum şu anda. Bakın tekrar ayak sesini çok rahat bir şekilde duyduk. Evet, oyun testimiz de bu şekildeydi. Umarım yeterli olmuştur arkadaşlar.
Bugünkü inceleme videomuzda eksik kalan bir şeyi hatırladım. Onu da size şimdi anlatacağım. Bu kulaklığın arkadaşlar gördüğünüz gibi yapısı öne doğru, yani arkaya normal diğer standart kulaklıklar gibi değil. Yapısı biraz öne doğru eğimli kulaklığın. Bu öne doğru eğimli olması ve kulaklığı da sizin biraz böyle sıkı sarıp kafanıza göre ayarladıktan sonra düşmesi adeta imkansız bir hale geliyor. Yani oyun sırasında veya bilgisayar başında herhangi bir şey böyle yiyip içerken kafayı arkaya veya öne indirdiğinizde kulaklığın kesinlikle kafanızdan düşmesi gibi bir şey söz konusu değil. Ses kasma olaylarını zaten biraz önce sizler gösterdim. Bu arada sağ taraftan kulaklığın görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Bununla ilgili soru ve görüşlerinizi yorum olarak videonun altına bırakırsanız ben de ona göre size seçenekleri sunabilirim. Videoda arkadaşlar soru ve görüşlerinizi yorum olarak bırakırsanız videonun altına Bütçenize göre size kulaklık önerileri sunabilirim. Tabii ki e, alt seviyelerde seçenekler yüzlerce olduğu için üst seviyelerde daha çok bin lira ve üzeri bandında abi ben çok iyi ses kasmak istiyorum, nasıl bir kulaklık almalıyım, bir param da var dediğiniz zaman ona göre seçenekler de size tabii sunabilirim. Bir dahaki inceleme videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Like atmanız bana destek olmanız açısından benim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bir dahaki inceleme videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.